Bolu'da yaklaşık 4 gündür aralıklarla etkisini gösteren kar yağışı yüksek kesimlerde etkisini tekrar gösterdi. Özellikle D100 Karayolu Bolu Dağı kesimi Yumrukaya, Abant Kavşağı, Elmalık, Bakacak, Seymenler, Karanlıkdere, Bıçkıyanı, Sarıçökek bölgesinde etkili olan kar yağışı sebebiyle yeşil alanlarda kar kalınlığı 15 santimetreye kadar ulaştı. Öte yandan şehir merkezinde de kar yağışı aralıklarla etkisini sürdürüyor. Ulaşımın rahat sağlandığı güzergahta sürücüler takip mesafelerini korumaları ve hız yapmamaları konusunda ışıklı tabelalar ve polis ekipleri tarafından uyarılıyor.